Evde sıkılınca.
On Küçük Zenci, Agatha Cristie, yedinci Bölüm. bir. Blore onlara hemen katıldı. Onlarla aynı görüşteydi. Porselen biblolar hakkında söyledikleriniz işe bambaşka bir yön verdi. Bir delinin işi bu. Yalnız bir şey var. Kendine Owen adı veren adamın bütün işlerini zehirle mi halledeceğini sanıyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz? Daha açık konuşun. Şunu demek istiyorum. Marston'ın dün geceki ani ölümü ve Rogers'ın karısını öldürmesi hep Owen'ın planına göre oldu. Armstrong başını salladı. Siyanür hakkında düşündüklerini tekrarladı. Blore da kabul etti. Evet, bunu unutmuşum. Siyanür normal olarak cepte taşınan bir şey değil. Ama bu zehir içkiye nasıl karıştı? Deminden beri ben de bunu düşünüyorum, dedi Lombard. Marston dün gece birkaç kadeh içki içmişti. Yalnız son kadehini doldurduğu zamanla içtiği zaman arasında epey ara vardı. Bu arada Marston'ın kadehi masaların birinin üstünde duruyordu. Tam anlamıyla emin olmamakla birlikte kadehin pencerenin önündeki masanın üzerinde durduğunu hatırlıyorum. Pencere açıktı. Dışarıdan biri bardaktaki içkiye siyanür koymuş olabilir pekala. Blore, yani hiçbirimiz görmeden mi diye sordu. Lombard, o sırada hepimiz başka şeylerle meşguldük diye yanıt verdi. Armstrong, evet diyerek onayladı. O sırada hepimiz odada birbirimizle konuşuyor ya da kendi işimizle meşgul bulunuyorduk. Bence bu pekala olabilir. Blore omuzlarını silkti. Bir araştırma yapmamız gerek. Kimsenin yanında tabanca yok değil mi? Lombard bende var diyerek eliyle arka cebini okşadı. Blore'un gözleri yuvalarından fırlayacak gibi açıldı. Garip bir ses tonuyla sordu. Hep tabanca taşır mısınız? Bazen. Çok tehlikeli yerlerde bulundum biliyorsunuz. Herhalde burası kadar tehlikeli bir yerde bulunmamışsınızdır. Eğer bu adada bir deli gizleniyorsa yanında küçük bir silah deposu getirmiştir. Armstrong öksürdü. Yanılmış olabilirsiniz Bay Blore. Manyak canilerin çoğu sessiz sedasız tiplerdir. İnsanda böyle şeyler yapamayacakmış izlenimi uyandırırlar. Bizim delinin sizin tarif ettiğiniz tiplerden olduğunu hiç sanmıyorum Doktor Armstrong. iki. Üç adam adayı araştırmaya başladılar. Arama işi tahmin ettiklerinden de kolay oluyordu. Adanın kuzeydoğu tarafından kayalar sahile doğru dimdik iniyordu. Adanın öbür bölümlerinde de gizlenilebilecek çok az yer vardı. Üç kişi tepeden deniz kenarına kadar her yanı dikkatle aradılar. Kayalardaki en ufak çatlak bile gizli bir mağaranın girişi olması ihtimali düşünülerek dikkatle kontrol edilmişti. Görünürlerde mağaraya benzer hiçbir şey yoktu. Sonunda General MacArthur'un oturmuş denizi seyrettiği yere geldiler. Dalgaların kayalara çarparak tatlı ezgiler çıkardığı sakin bir yerdi burası. Yaşlı asker dimdik oturmuş, gözlerini ufka değmişti. Blore, hali hiç normal değil, sanki bilinmez bir gücün etkisi altında diye geçirdi içinden. Boğazını temizleyerek yüksek sesle konuşmaya başladı. Kendinize ne güzel, ne sakin bir köşe bulmuşsunuz efendim.
General homurdandı, sonra omuzun üzerinden bakarak karşılık verdi. Çok az vaktimiz var. O kadar az vaktimiz var ki kimse tarafından rahatsız edilmek istemiyorum. Sizi rahatsız etmek istemedik. Sadece adayı dolaşıyorduk. Çevrede birinin gizlenebileceği gibi bir yer görüp görmediğinizi soracaktık. General yine homurdanarak yanıt verdi. Anlamıyorsunuz. Hiç anlamıyorsunuz. Lütfen gidin buradan. Blore geri çekildi. Ötekilerin yanına geldiğinde delirmiş. Bu adam delirmiş. Söz anlatmak olanaksız dedi. Lombard merakla sordu. Ne dedi? Blore omuzlarını silkti. Yalnız kalmak istediğini söylüyor. Homurdanıyor durmadan. üç. Araştırma sona ermişti. Üç adam adanın en yüksek yerlerinde durmuş, karşılarında uzanan karayı seyrediyorlardı. Rüzgar şiddetini her an biraz daha arttırıyordu. Lombard, denizde hiç balıkçı teknesi görünmüyor dedi. Galiba fırtına çıkacak. Köyün burada görünmemesi ne fena. İşaret verebilir ya da yardım istemek için bir şeyler yapabilirdik. Bu gece bir ateş yakabiliriz dedi Blore. Lombard homurdandı. Lanet olsun. Her şey o kadar kurnazca hazırlanmış ki. Ne bakımdan efendim? Ne bileyim, belki de köy halkının adada eğlence olduğunu ve verilecek işaretleri aldırmamaları söylenmiştir. Delinin işine akıl ermez ki. Blore kuşkulu bir sesle sordu. Böyle bir tembihe uyarlar mı dersiniz? İnsanlar yalanlara gerçeklerden daha kolay kanarlar. Meçhul Owen köy halkına konuklarını birer birer temizleyinceye kadar kimsenin adaya gelmemesini tembih etmiş olsa buna kimse inanır mı? Doktor Armstrong, olup bitenlere bazen ben bile inanamıyorum dedi. Ama yine de Philip Lombard Armstrong'un sözünü kesti. Yine de hepsi gerçek. Bunu söyleyecektiniz değil mi doktor? Lombard uzun sivri dişlerini göstererek sırıttı. Blore ayaklarının altında uzanan denize bakıyordu. Kimsenin buralarda bir yerde saklanmış olmasına olanak yok sanırım. Armstrong başını salladı. Haklısınız. Yamaç oldukça dik. Hem nerede saklanabilir ki? Blore yamacın bir yerinde bir mağarada olabilir dedi. Sandalımız olsaydı adanın çevresini dolanarak bir kere de denizden kontrol edebilirdik. Sandalımız olsaydı adanın çevresini dolaşmaktansa şimdiye ka- karaya olan mesafenin yarısını almış olurduk. Çok doğru efendim. Lombard birdenbire ama ne olursa olsun bu yamaçtan emin olmamız gerek dedi. Bence gizlenebilecek en uygun yer olanaksız gibi görünen yerlerdir. İp olsaydı beni buradan aşağı sarkıtırdınız. Blore hakkınız var dedi. Ben gidip ip bulmaya çalışayım. Hızla yamaçtan aşağı inerek eve doğru uzaklaştı. Lombard göğe baktı. Bulutlar toplanmaya başlıyordu. Rüzgar artıyordu. Yan gözle Armstrong'a bakarak "Çok sessizsiniz doktor. Ne düşünüyorsunuz?" diye sordu. Hiç. Sadece MacArthur'un ne dereceye kadar aklını kaçırmış olabileceğini düşünüyorum. dört.
Vera sabahtan beri huzursuzdu. Emily Brent'ten mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışmıştı. Bayan Brent evin rüzgar tutmayan tarafında dışarıya oturmuş, yün örüyordu. Onu ne zaman düşünse Vera'nın önüne saçlarına yosunlar takılmış, morarmış bir yüz geliyordu. Bir zamanlar güzel olan bir yüz. Belki de çok güzel. Ve bu konu artık korkunun ve acımanın erişemeyeceği bir yerdeydi. Wargrave de evin önündeki terasta bir şezlonga kurulmuş, oturuyordu. Kafası boynuna iyice gömülmüştü. Vera ona baktığı zaman sarı saçlı, uzun boylu, mavi gözlü, ürkek bakışlı genç adamı düşündü. Edward Seton'ı. Hayalinde yargıcın başına siyah takkesini geçirip bir eli havada idam hükmünü okuyuşu canlandırdı. Az sonra Vera yavaş yavaş denize doğru yürümeye başladı. General MacArthur yaklaşan kadına baktı. Bakışlarında soran ve acıyan bir ifade vardı. Bu Vera'yı bir an titretti. Generalin bakışları bir iki dakika kadar sürdü ya da sürmedi. Vera kendi kendine düşünüyordu. Ne garip. Sanki biliyormuş gibi bakıyor. Yanına gelen genç kıza, "Ha, demek sendin. Geldin demek," dedi general. Vera onun yanına oturdu. "Buradan denizi seyretmekten çok hoşlanıyorsunuz galiba." General başını hafifçe sallayarak karşılık verdi. "Evet, çok. Beklemek için güzel bir yer bence." Vera, "Beklemek mi?" diye sordu. "Ne bekliyorsunuz?" "Sonumu. Bunu senin de bildiğini sanıyordum. Bilmiyor musun? Hepimiz burada sonumuzu bekliyoruz." Vera huzursuz bir sesle sordu. Ne demek istiyorsunuz? General MacArthur ağır ağır yanıt verdi. Hiçbirimiz bu adadan kaçıp kurtulamayacağız. Plan böyle. Tabii sen de bunun farkındasın. Belki de kurtulmak ne demektir bilmiyorsun. Vera, kurtulmak mı diye hayretle sordu. Henüz çok gençsin. Bu duyguyu henüz tanımıyorsun. Ama sırtındaki ağır yükü taşımaktan yorulduğunda kurtulmak isteyeceksin. Bunu sen de bir gün hissedeceksin mutlaka. Ne demek istediğinizi anlayamıyorum. Vera'nın sesi öfkeliydi. Parmaklarını da farkında olmadan birbirine geçirmişti. Bu sessiz, ihtiyar askerden korkmaya başlamıştı birden. Sonra general kendi kendine konuşuyormuş gibi mırıldandı. Anlıyor musun? Leslie'yi çok seviyordum. Çok seviyordum onu. Leslie karınız mıydı? Evet, karım da onu çok severdim. Öyle güzel ve öyle canlı bir kadındı ki. Birkaç dakika sessiz durduktan sonra yeniden konuşmaya başladı. Evet, Leslie'yi çok seviyordum. O işi de bu yüzden yaptım. Vera, yani dedi ve sustu. General MacArthur başını hafifçe salladı. Artık bunu yadsımanın bir yararı yok. Hepimiz ölecek olduktan sonra Richmond'ı bile bile ölüme gönderdim. Yani bir tür cinayet işledim. Garip. Ben cinayet işledim.
Benim gibi yasalara saygılı bir adam. Önce bana hiç de cinayet gibi görünmemişti. Hiç duraksamamıştım. Bence bunu çoktan hak etmişti. Böyle düşünüyordum. Ama sonra... Evet sonra... Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiçbir şey umduğum gibi çıkmadı. Leslie'nin gerçeği öğrenip öğrenmediğini de bilmiyorum. Ama o andan itibaren benden uzaklaştı. Erişemeyeceğim kadar uzaklara gitti. Sonra öldü. Ve ben yapayalnız kaldım. Vera, yalnız, yapayalnız dedi. Sersi kayalara çarparak geri döndü. Sonun geldiği zaman sen de sevineceksin. Vera ayağa kalktı, sonra sert bir sesle ne demek istediğinizi anlayamıyorum dedi. Ben anlıyorum kızım. Ben anlıyorum. Hayır, anlamıyorsunuz. Hiç de anlamıyorsunuz. General MacArthur bakışlarını yeniden denize çevirdi. Artık yanındaki genç kızın varlığından habersiz gibiydi. Ağzından hafifçe ve üzüntülü bir sesle Leslie sözü döküldü. beş. Blore evden kolunda bir kangal iple döndüğünde Doktor Armstrong'u bıraktığı yerde denizin derinliklerine bakarken buldu. Soluk soluğa "Lombard nerede?" diye sordu. Armstrong soruya fazla önem vermeden aklına gelen bir olasılığı doğru olup olmadığını anlamaya gitti. Birkaç dakika kadar burada olacak dedi. Sonra ekledi. Bana bak Blore. Ben artık endişelenmeye başladım. Hepimiz endişe içindeyiz. Doktor sabırsızlıkla elini sallayarak onu susturdu. Biliyorum, biliyorum ama ben onu kastetmedim. Ben yaşlı MacArthur'u düşünüyorum. Nesi var? Bizim aradığımız bir deli değil mi? Bu deli MacArthur olamaz mı? <laughs> MacArthur manyak bir katil mi yani? Kesin bir şey söyleyemem. Akıl hastalıkları uzmanı değilim. Onu bu bakımdan incelemiş de değilim. Kendini beğenmişliğini ve ukalalığına diyecek yok ama Armstrong onun sözünü kesti. Belki de sen haklısın. Söylediklerimi aldırma. Mutlaka adada saklanan biri var. Hah, işte Lombard geliyor. İpi Lombard'ın beline dikkatle bağladılar. Ben kendi kendime aşağı inerim. Siz sadece ipi çekerek size vereceğim işaretlere dikkat edin dedi. Bir iki dakika sonra Lombard'ın ilk yamaçtan aşağı inişini seyrederken Blore, kedi gibi adam değil mi diye sordu. Sesinde bir garip ifade vardı. Doktor Armstrong, dağcılık yapmış olduğu hemen belli oluyor diye yanıt verdi. Uzun bir sessizlik oldu. Sonra eski polis müfettişi yeniden söze başladı. Her şeyde bir gariplik var. Ne düşünüyorum biliyor musunuz? Ne? Bu adam sağlam ayakkabı değil. Ne gibi yani? Blore bir an durakladı, sonra devam etti. Tam olarak açıklayamayacağım ama içimden ona güvenmek gelmiyor. Doktor Armstrong oldukça fırtınalı bir yaşam sürmüş dedi. Sizin yanınızda, siz yanınızda tabanca getirdiniz mi doktor? Ben mi? Yok canım. Neden getirecekmişim? Peki Lombard neden getirmiş? Armstrong düşünceli düşünceli yanıt verdi.
Belki de tabanca taşımak adetidir. Blore suratını astı. O sırada ip şiddetle çekildi. Bir süre iple uğraştılar. İpin alt ucundaki ağırlık hafifleyince Blore tekrar konuştu. Adetten adete fark vardır doktor. Lombard'ın ıssız ve tehlikeli dağ başlarına ya da ormanlara uyku torbası ve primus lambası ile birlikte tabancasını da alarak girmesinde, yanında mermi taşımasında kuşku çekecek hiçbir şey yok. Ama buraya tabancayla gelmesi sırf alışkanlıktan olmasa gerek. İnsanların günlük yaşamlarında tabanca taşımalarına sadece kovboy filmlerinde rastlanır. Doktor Armstrong başını iki yana sallamakla yetindi. Yeniden eğilip Lombard'ın çalışmasını seyrettiler. İşini bitirmişti ve bir şey bulamadığı anlaşılıyordu. İpe tutunarak yamacı tırmandı. Onların yanına geldi. Yüzündeki terleri sildikten sonra "Evet" dedi. "Aradığımız kişi evden başka bir yerde olamaz." altı. Evin aranması da kolay oldu. Önce dışarıdaki birkaç köşeyi ve odunluğu aradılar. Sonra araştırmalarını evin içine yönelttiler. Aramadıkları yer kalmadı. Modern binada hiçbir gizli köşe yoktu zaten. İşe en alt kattan başladılar. Yatak odalarının bulunduğu kata çıktıklarında koridordaki pencereden Rogers'ı elinde bir tepsi içinde kokteyllerle terasa çıkarken gördüler. Lombard, "Bulunmaz bir uşak" dedi. "Her şeye rağmen işine devam ediyor." Armstrong azarlayan bir sesle, "Rogers birinci sınıf bir uşak. Bunu yadsıyamayız" dedi. Blore, karısı da çok iyi bir aşçıydı dedi. Dün geceki yemek nasıldı? İlk yatak odasına girdiler. Beş dakika sonra dışarıya çıkmışlardı. İçeride ne saklanan ne de saklanacak yer vardı. Koridorda Blore, "Burada bir merdiven var" dedi. Doktor Armstrong, "O merdiveni hizmetçi odalarına çıkıyor" diye karşılık verdi. Çatıda gizlenecek bir yer olabilir. Su deposu gibi bir yer. Bence aranması gereken en önemli yer orası. Blore bu sözlerini bitirdiği sırada yukarıdan hafif bir ayak sesi geldi. Sesi hepsi işitmişlerdi. Armstrong heyecanla Blore'un koluna yapıştı. Lombard parmağını dudaklarına götürerek "Susun" dedi. "Dinleyin." Ses yeniden duyuldu. Biri yukarıda sessizce dolaşıyordu. Doktor Armstrong fısıldadı. Ayak sesi Bayan Rogers'ın cesedinin bulunduğu yatak odasından geliyor. Tabii saklanmak için en uygun yeri seçmiş. Ceset olduğu için o odaya kimsenin girmeyeceğini tahmin etmiştir. Mümkün olduğu kadar ses çıkarmadan yürüyelim. Adeta sürünerek merdivenleri tırmandılar. Yatak odasının önündeki boşluktan bir an yerlerinde durdular ve dinlediler. Evet, odada biri vardı. Blore fısıldadı. Hadi. Kapıyı birden ardına kadar açarak içeriye daldılar. Ötekiler de onu izlediler. Üçüncü de donup kalmıştı. Odanın ortasında Rogers duruyordu. Kucağı çamaşır doluydu. Yedi. Kendini ilk toparlayan Blore oldu. Affedersin Rogers, şey, burada birinin dolaştığını duyduk da düşündük ki yani... Daha fazla konuşmayarak sustu. Affedersiniz baylar. Sadece eşyalarımı topluyordum. Bu gece bu odada yatamayacağıma göre aşağı kattaki boş konuk odalarından birine geçmeme itiraz etmeyeceğinizi tahmin ederim. En küçük odaya yerleşeceğim tabii. Tabii tabii sakıncası yok dedi doktor. Yatakta beyaz çarşaflı örtülü cesedin bulunduğu tarafa kimse bakmamaya çalışıyordu.
Rogers, teşekkür ederim efendim dedi. Kucağı eşyalarla dolu olarak odadan çıktı, aşağı indi. Armstrong yatağın yanına gitti. Çarşafı kaldırdı, cesedin yüzüne baktı. Korku yoktu bu yüzde artık. Yalnızca boşluk vardı. Keşke gerekli malzemeyi getirmiş olsaydım. Onu öldüren şeyin ne olduğunu öyle merak ediyorum ki, diye mırıldanan Armstrong diğer ikisine dönerek, gidip başladığımız işi bitirelim. Ama bir şey bulamayacağımızı hissediyorum dedi. Blore duvardaki bir kapağı açmaya uğraşıyordu. Bu herif amma da sessiz hareket ediyor. Birkaç dakika önce onu terasa içki götürürken görmüştük. Yukarı çıktığını hiçbirimiz işitmedik. Blore bir süredir çektiği tokmağı sonunda büktü, tavan arasına açılan küçük kapıdan içeri girerek karanlıkta gözden kayboldu. Lombard cebinden bir kibrit çıkararak onu izledi. Armstrong da peşinden tavan arasına girdi. Beş dakika sonra üçü de pislik içinde birbirlerine bakıyorlardı. Üstleri başları toz ve örümcek ağlarıyla doluydu. Yüzleri tozdan görünmüyordu. Sadece gözleri meydandaydı. Sonunda anlaşmışlardı. Adada kendileri de dahil sekiz kişiden başka kimse yoktu.